Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda yedi bin beş yüz dört kupadayım. E, bugün ölü bir deste olan bu Mega Şövalye destemizle kupa kasmaya çalışacağız. E, alt kupalarda iş yaptığının farkındayım. Çok fazla kişi yorumlara yazmıştı. Ama üst kupalarda neredeyse hiç kimse kullanmadığı için ölü deste diyorum. E, benim de tekrardan bir e, deneme isteği oldu içimde. Bakalım iş yapacak mı? Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Laniz. Ne oynadığını bilmiyorum. Bu yüzden rakibi beklemek birazcık iyi olabilir. En azından bir iki kart atarsa ne oynadığını çözmeye çalışırız. Ama sanırım atmayacak. Şöyle ruh ile e, başlayalım. Onu teşvik edelim birazcık. Neyse, varilimi kullanmayacağım. Şöyle hayalet ile başlayalım. Çünkü varil gerektiren bir kart olabilir. Fıçı, prenses gibi. Kara prensi varmış. Şöyle haydutu arkadan bıraktım. Haydut artık prenslerin şarjını kesebildiği için e, tam antisi diyebilirim. Şöyle mega şövalye. Mega şövalyemi orada yazık ettiler galiba. Bir de öfke geldi. Ama tamam, güzel savunduk. Şu an Koç Prince ya da Kraliçe bıraktım şöyle. Minyonları atması güzel oldu. Şimdi yetenek için bekleyeceğim. Tam zamanında kullanmalıyım. Bir kart atmalı onun için. Evet, çok iyi. Şu an rakibi bayağı bir iksir zararına soktuk. Bu arada kıvılcım destesi kullanıyor kendisi. Ee, arkadan kıvılcım atarsa şaşırmayalım. Yıldırım ile rahat savunabiliriz bence ama kartopumuz veya çarpmamız yok. E, bu yüzden kıvılcımı ufak bir hasar verebildiğimizde yıldırımı kullanabilirim. Mesela eğer haydut kıvılcımı almayacak diye müdahale etmezse tabii ki atmasını bekliyordum. Şöyle yıldırımı direkt bırakacağım. O da hazırlıksız yakalandı ve orada indirdi kıvılcımı. Onun için bir koç binicisi atabilirim veya hayalet bırakmak daha mantıklı gibi. Çok zarara girmeyelim. Ölmeyecek de zaten hayalet. Güzel. Elektroyu orada kullanması gayet güzel oldu. Ben soldan gideceğim ama bir gözümde sağ tarafta, çünkü atak yiyebilirdik ve mantıklı olanı yaptı rakip. Kartopumun olmadığını da bildiği için minyonları kullandı. Ama Mega Şövalye sayesinde rahatça savunduk. Yeteneğine bastım. Bir de varili bırakacağım. Güzel. Tamam, sorun değil. Şimdi sol taraftan bir atak başlatacağım. Eğer kıvılcım atarsa yıldırımlayabilirim. Ya da şöyle önüne bir haydut. Evet, hemen kraliçe bıraktım.
Evet, vurma imkanı kalmadı. Orada çok fazla kart attı. Mega Şövalye'yi bıraktım. Kıvılcım atamaz herhalde. O yüzden e, atamı destekleyeceğim. Yetenek gelmediği için birazcık sıkıntıdayız. Evet, sağlam bir atak yapıyor gibiydik ama minyonları çok sağlam kullandığı için ama biz yine de birazcık hasar verdik oraya. Yine de tek bir atakta kaybedebilme ihtimalimi biliyorum. O yüzden defansif oynayacağım. Bu atağı bekliyordum. Önce yeteneğine basıp sonra Mega Şövalye'yi bırakacağım. Zaten çok rahat savunduk. Şimdi şöyle bir e, koç binici bırakıp hemen varil atacağım ki elektro atabilir. Bir de haydut. Kraliçenin yeteneğine basabilirsem bastım. Evet, sağ tarafı aldık zaten. Güzel oyundu. Yani ben bu Mega Şövalye destesindeki aldığım o savaş hazzını diğer destelerde almıyorum. Çünkü maçın başından sonuna sanki kıran kırana bir mücadele varmış gibi. Ama diğer destelerde öyle değilmiş gibi geliyor bana. Tabii herkesin e, deste zevkine göre değişebilir. Rakibimiz de geldi bu arada. Son oynadığımızda klasik tazı balon oynuyordu. Umarım devam ettiriyordur. Kartopum yok ama yine de e, avantajlı olduğumu düşünüyorum. Yani yenebilirim o desteği. Evet, yine tazı oynuyormuş. Şöyle kraliçeyi bıraktım. Koç bincim de elimde olduğu için birazcık e, rahatım. Tamamen attığı kartlara göre e, kartlarımı bırakacağım. Şöyle bir hayaleti önden bırakabiliriz sanki. Çünkü iksirimiz birikmesin diyecektim. Madencisi varmış. Yani klasik tazı balon değil. Şöyle yıldırımı bırakalım. Güzel oldu. Krala da denk geldi. Orada yetenek evet bastı. Şöyle varili bırakalım. Yani savunduk savunmasını ama rakibin de sinirlendiğine bakmayın. Tamamen anti olduğunun farkında olduğunu düşünüyorum. Çünkü tazı atıp arkasına spamladığında e, yıldırımım hiçbir şey ifade etmeyecektir. Kartopum da olmadığı için çok rahat bir kulemizi alabilir. Birazcık şanslı olup e, baskıyı bırakmamalıyız. Rakibin de hata yapması lazım tabii ki. Şöyle haydutu bıraktım. Ben rakibin yerinde olsaydım hava kartlarımı e, sürekli savunurdum. Mesela şu anda önüne tazı atması bile beni zarara sokacaktır. Ama sanırım atmayacak.
Evet, güzel oldu. Önüne bir mega şövalye bırakalım. Mesela şu anda büyük bir hata yaptı. Mega şövalye için ya madenci ya da iskelet kralı bırakması lazım. Ee, bir de yanına hava kartı, çünkü öldürmeye yeterli olmayacaktır. O yüzden yıldırımım elimde şu anda. Evet, şuraya bırakalım. Şu an oradan kuleye de zıplarsak çok iyi. Hem de tazıyı çok rahat bir şekilde eritmiş olduk. Ee, şöyle ortadan bir hayalet. Çünkü mezar taşı var. Yeteneğine bastım. Bir de koç binci. Çok iyi, madencisini de aldık oradan. Bir yıldırım atamadık. Neyse, bir daha denemeyeceğim. Atamamamız daha iyi oldu hatta. Şöyle mega şövalyeyi bıraktım. Şimdi sıfırdan bir atak başlayacağım. Şöyle yeteneğini erken ve gereksiz kullandı. Şöyle ortadan bir hayalet. Tazı atmazsa tekrardan o makine için kraliçe bırakabilirim şöyle. Evet, güzel oldu. Tazı çok mantıksız. Yıldırım elimde. Çok güzel, mega da atladı. Şu an aldık aldık. Eğer alamazsak. Evet, güzel. Çok az bir canla bile kalsaydı kaybedebilirdik. Ama kazandık. Rakip kötü oynadı. Anti olmasına rağmen değerlendiremedi. yirmi yedi kupa güzel. Hemen şöyle bir sonraki maçımızla devam edelim. Evet, son rakibi de bulduk. Kupası birazcık bizden yüksek. Bu yüzden kazanırsak sağlam bir kupa alabiliriz. Tamam, biz de hayalet ile başlayalım. Bakalım ne atacak onun için. Tamam, Valkyrie attıysa arkadan bir mega bırakabiliriz. Ee, X'yi veya havan olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden kraliçem elimde. O da arkadan bıraktı kraliçesini. Ee, elimde yıldırım var. Atak yapmak yerine yıldırım atarak desteklemeyi deneyeceğim. Çünkü tam zıpladığı anda basacak bence, zıplattırmadan. Şöyle bıraktım. Evet, güzel oldu. Şu an o madenciyi ittirip evet, kuleye de vuracak. Çok iyi. İlk yaptığımız atakta hasarda öne geçtik. Güzel oldu. Şimdi şöyle bir elektro atalım ki madenci vurmasın. Evet, ana kuleyi açtırdı ama bizim için sorun değil. Zaten çok etkili olmayacak. Onun önünü desteklerse diyecektim, yeteneğini kullandı. Tamam, şöyle bir varil atarak bile savunabiliriz. Kulede vuracağı için ona. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, bu desteği bu kadar sevmemin sebebi hem sezon ortasında bu desteğiyle dünya birinciliğine çıkmıştım, hem de sezon sonunda kırkıncı olarak bitirmiştim. Bu yüzden desteği aşırı seviyorum. Şöyle bir koç binci bırakalım. Ortadan da bir haydut, çünkü havan olduğunu düşünüyorum hala. Evet.
Çok iyi terse döndü madenci sayesinde. Yanlış attı. Haydut kuleye şarjlansaydı daha iyi olurdu ama eyvah. Kanka yeteneğine bas ki vuruş almayayım, bas. Çok iyisin. Yeteneğine basmasaydı bir tane vuracaktı orada ama engellemiş oldu. Şimdi tekrar üç kart attığında döngüsüne girecek ama olsun. Şu an bizim için en iyi tercih yıldırım atmaktı. Bu arada havan oyuncularını hafife almamak lazım. Hasarda e, bayağı önde olsak bile ne yapıp ne edip çevirebiliyorlar. Daha önce denk gelmiştim. Bu yüzden birazcık dikkatli oynayacağım. Yani hasar farkına güvenmeyelim. Evet, onun için şöyle bir varil. Megam'ı direkt bırakmayacağım. Yıldırımı bıraktım. Şöyle ortadan bir kraliçe bırakacağım. Çünkü havan bırakabilir. Tahmin ediyordum zaten. Şöyle bir evet, yeteneğine bastım ve haydut. Kuleye vuracak ama olsun. Şöyle sağdan bir veya soldan Valkür bıraktığı için. Şu an rakibin yapmaya çalıştığı şey, biz sağ tarafa çok fazla hasar verdiğimiz için oyunu e, sol tarafa yığmaya çalışıyor. Ki başarılı oluyor da kendisi. Şöyle bir ruh bırakalım. Evet, oraya bir yıldırım. Arkaya bir hayalet bırakacağım çünkü o madenci çok vurdu sanki. Valkür'ü arkaya bıraktı. Yani hata yapmıyor şu anda. Bu yüzden birazcık çekiniyorum. Yine güzel savundu. Biz sol tarafa birazcık hasar vereceğiz. Ee, sağ tarafı bir tane varille tutabiliriz sanırım. Gerçi yeteneği var mı bilmiyorum. Varmış. Evet, sağlam hasar aldık. Soldan da hasar aldık. Şu an evet atak yiyoruz. Şu an bayağı bir sıkıntıdayız. Şimdi sol taraftan atağımı destekleyeceğim şöyle. Sağdan da bir kraliçe bırakabilirim. Şöyle bıraktım. Tamam. Paketi sol tarafı kullandı. Yıldırımı şöyle bıraktım. Çok iyi. Bir tane daha, evet, kazandık.
Yıldırım tahmini güzeldi. Zaten pek de yapacak bir şeyimiz kalmamıştı. otuz beş kupa. Rakip de bu arada cidden güzel çevirdi. Yani soldan sağdan darlayarak neredeyse hasarda öne bile geçti. Ama kazandık. Deste buradan sonrasında iş yapar mı bilmiyorum. Ben denemeye devam edebilirim. Şu an sekiz yüz doksan altıncıyız. Maçlara bir bakalım. Yani hepsi güzel maçlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.